Arkadaşlar hepinize selamlar. Şu an saat altı yedi gibi. Erkenden uyandık. Biliyorsunuz böyle heyecanlı günlerde erkenden harekete başlamak gerekiyor. Araç alacağınız günlerde erkenden hareket etmeniz gerekiyor. Güzel bir vlog olacağını düşünüyorum. Video başlıyor. Önce Nihat'ı alalım. Sonrasında aşama aşama devam edeceğiz. Arkadaşlar Adapazarı'na kadar Scirocco ile geçeceğim. Oradan toplu taşıma araçlarını kullanarak devam edeceğiz. Sıfır kilometre bir araba alıyoruz. Yine Volkswagen alıyoruz. Onu da söyleyeyim baştan. Daha önceki çektiğimiz araç alma videolarını da izleyebilirsiniz bu arada. Nihat'la beraber yola çıkıyoruz. Instagram'da da konuşmuştuk. Aracımız hazır. Niye gülüyorsun? Beni de güldürüyorsun Nihat. Beraber İstanbul'a gidiyoruz şu anda. Aracımız nasıl beraber göreceğiz. Daha önce biz arabayı görmedik. Rengini biliyoruz sadece. Beyaz renkte. Gidince orada arabayı göreceğiz bakalım. Sıfır kilometre bir araba alacağız Volkswagen'den. Şu anda tırlar hareket ediyor. Sanayide Nihat'ların dükkanının oradayız.
Arabayla gitmeyelim, tren yapalım.
Aynen.
Oradan otobüs yapalım.
Toplu taşımayla arkadaşlar bir şekilde ulaşacağız.
Aynen. Çünkü aynı arabanın içinde gidip gelelim.
Aynen, keyifli olur.
Farklı araba garip olur.
Videoya başlıyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Umarım güzel bir video olur. Umarım beğenirsiniz. Araba alıp satma videolarını seviyorsunuz. Sayımızı biraz daha arttıralım. Şöyle bir milyona yaklaşmak istiyorum artık. Öncelikle bir üç yüz bini görelim. Arkadaşlar bir şekilde Gebze'ye kadar geldik. Umarım buradan da Kartal'a gideriz. iki yüz adında bir metro durağındayız. Burayı Gebzeliler bilirler. Buradan da Gebzelilere selamlarımı ileteyim.
Şehir içine gitseydi
Adam gördü, herkesi muhabbet edebiliyor ya. Evet, bir önceki otobüste kaçırdık. Sonumuzun ne olacağı belirsiz. Hak etmiyor.
başaramadık abi. Niye gelmiyor otobüs? Otobüs niye gelmiyor?
Ya arkadaşlar otobüs kaçırdık gene, gelmedi. Araya girmedi, bu da oynuyor. <laughs> Araya girmedi arkadaşlar buraya. Ana yolda bekledi. Arkadaşlar sonunda geliyor. Umarım yer vardır. Evet arkadaşlar sonunda ilerliyoruz. Mutlu musun Nihat'cığım?
Değil.
Arkadaşlar polis kontrolü var. Arkadaşlar bir de polis kontrolüne girdik. Tuzla'ya geldik, devam ediyoruz. Kontrolden geçtik. Farklı bir yolculuk oluyor. Yani normalde insanlar otobüse biniyorlar ve oturup gidiyorlar. Biz nedense bir sıkıntı yaşayarak gidiyoruz her türlü. Polis abiden de azar yedik diye.
dört saat oldu. Adapazarı'ndan Tuzla'ya zor geldik. Yürüyerek gelsek de altı saat sürüyor.
Bir daha senin metotlarını kullanmayacağız abi. Benim metotlarımı kullanacağız. Evet sonunda otobüsümüzden indik. Devam ediyoruz. Nihat'ın öyle bir heyecanı var ki önden önden gidiyor. Şimdi metroya binip Doğuş Otokartal'a gideceğiz. Nereye gidiyorsun abi önden önden?
Ben de anlamadım. Niye öyle bir, bir anda hızlandım ben? Durak deneyeceğiz.
Hangi durakta ineceğiz? Bana söylemişti arkadaşım ya, bakacağım ona. Yakacık galiba.
Oğlum bindiğimiz merdiven bile yürümüyor. Nasıl bir
Herkes burada koşuyor abi bak. Bizim Sakarya'dan en büyük farkı bence bu. Hep İstanbul'da millet koşuyor.
hayat aceleye gelmez.
Buraya mı oturacağız?
Niye sürekli yer değiştiriyorsun ya? Niye sürekli? Evet, sonunda doğru yol bulduk. Bundan sonra başka bir şey bilmeyeceğiz. Arkadaşlar gideceğimiz yere otobüsle gidiyormuş. Biz indik, metroya bindik. Helal olsun yani. Seni bir daha dinlemeyeceğim abi. Metro bizi tam Doğuş'un orada indirdi. Bu sefer de Nihat'ın bankaya para yatırması gerekiyormuş kasko sigorta için. Ta oradan yürüdük, şu üst geçitten geçtik, geri geldik. Yani ciddi söylüyorum, bu çocuğun tarifiyle yol gidilmez. Umarım şu parayı yatırdıktan sonra artık bu arabayı alabiliriz. Yattı mı para?
Ver ya, ver artık. Kartı ver, kartı. Oğlum böyle A T M mi olur?
Artık
Milattan öncenin A T M'si bu ya.
artık arabaya doğru ilerliyoruz. Bu kadar cefa çekildikten sonra umarım mutlu olacağız. En dolu paket. Benim çok sevdiğim bir araba. Bakalım nasıl olacak.
Çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım.
Heyecanlı değil misin ya?
Neyin heyecanı ben anlamadım ki ya.
Ben bile heyecanlanıyorum. Sen nasıl heyecanlanmazsın?
Ya harbi diyorum, sadece heyecanım ne biliyor musun? Şuradan Adapazarı'na nasıl döneceğiz? Yolda bir kazaya belaya karışmadan varmak.
Allah Allah korusun. Yani
Ya bir de korkum senden kaynaklı.
ben ne yapabilirim ki? Arkadaşlar bunun elegans Passat'ının <laughs>
Hayırlı olsun. Şöyle yeni arabam.
Abi hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin ama yaptırdıktan sonra vermesin. Arkadaşlar sonunda Doğuş Oto Kartal'a geldik. Amacımıza ulaştık. Bizim aracımız sol tarafta olması lazım. Teslimat yeri farklı mı acaba?
Aa,
Evet, bir aracımıza bakalım arkadaşlar, görüşelim. Evet arkadaşlar, ilk karşılaşma. elli dört S G sekiz yüz elli bir. Sakarya'da zaten görürsünüz. Bu da benim e, kalemim olacak arabalardan biri. Ben bunu çok seviyorum. bir sıfır atmosferik ama içeride o hayalet ekrandan dolayı hoşuma gidiyor. dört yüz doksan bin lira. Aslında alabileceğim e, rakamlarda ama biraz daha temkinli gitmek için varlığımı arabaya yatırmak istemiyorum. E, güzel ama şu içerideki ortamı ben çok seviyorum. Passat'ın yanına ikinci bir araba olarak Polo benim için ideal. Direksiyon olması gerekirdi bence. Direksiyon büyük bir sıkıntı benim için. Plastik kullanılmıyor, çok kötü oluyor. Bakarsınız belki böyle bir modelde alabilirim sıfır kilometre. İlerleyen zamanda durumlar bunu gösterecek. Gel Nihat. Evet, aracımız bu arkadaşlar. Nihat'a bir Caddy aldık. iki sıfır dizel stil paket şu anda teslimata hazırlanıyor. Aynı şekilde aracın bir tanıtımı da olacak. Sıfır araç teslim aldığınızda sizlere anlatıyorlar. Önden de böyle gözüküyor. Alt taraftaki beyaz bölüm var ya arkadaşlar, panjur. Orayı siyah kaplatacağız. Belki de boyatacağız. Tampon sökmeden boyarlarsa eğer. Bu arada aynalar siyah geliyormuş orijinal. Cam tavan opsiyonlu. Şerit takip asistanları var. Bakın kameraları görebiliyorsunuz zaten yukarıda.
Getirdim size de şimdi.
Ha, bana da mı getirdiniz?
Tabii tabii buyurun.
Tamam.
Aha.
Süper. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim, ne demek Nihat Bey.
Aç bakayım. Çok güzel gözüküyor bu. Hatta takipçilerden birine de verebiliriz aslında. Çekiliş değil, hediye. Çekiliş deyince ceza yiyorum.
Abi herkes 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 senin adına çalışıyor ya.
Allah razı olsun. Arkadaşlar aracın içinde görüyorsunuz hayalet ekranlar. İşte el freni. Gaza basma diyor ki ben götüreceğim arabayı ya. Gebze'den sonra ben de. O yüzden gaza basma diyor. Plakayı söyleriz, getirirler ya. Ben yaptırırım. A P P yaptırırım. Plakası güzel oldu ama özellikle sekiz yüz elli bir alındı Niğde. S G plaka, Passat'ın plakası da aynı.
Evet, bu kadar sevdiğini belli etmene gerek yoktu ya.
Yaz mevsimi olduğu için size en acil olan klima kullanımı. Hemen onu anlatayım. Maviye basabiliriz. Dikine basın. Şimdi air condition'ımız zaten aktif görünüyor. En baştaki tuşumuz air condition tuşu.
Tamam.
O şu an mavi, yani aktif demek. Şimdi e, sürücüye ve yolcuya duyarlı çift bölgeli bölmeli klima sunuyor aracımız. Bluetooth'unuz açık mı? iPhone'un da uyumu çok iyidir. Mobil telefon seç diyelim. Sabitleme, şu tuşa bastığımız zaman otomatikman devreye giriyor. Artı ve eksiyle hız artırabiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz ve sete bastığınız zaman belirlemiş olduğunuz sürati otomatikman set eder.
O zaman bu ne?
Asistanlar var ya arabadaki. Bak şerit takip.
Elleyem.
Lane assist, sign assist, yorgunluk asistanı hepsini isterseniz kapatabiliyorsunuz arzu ederseniz.
Aslında bu arabanın en güzel özelliği bu bence yani. Bu sensörlerin olması. Passat'ta yok bunların hiçbiri.
E, vitesle alakalı tavsiyemi söylemiştim. Önce el frenimizi çekiyoruz, sonra vitesi P'ye alıyoruz.
Evet.
El freninizin hemen arkasında görmüş olduğunuz tuş auto hold tuşu.
Nihat'cığım hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olasın. Hadi gidelim.
Güle güle kullan inşallah. Bana da arada sırada verirsin değil mi?
Sen gelmiyor musun?
Ben buradayım artık.
Kapat kardeşim.
Ben buradan otobüse devam ederim. Hadi kendine dikkat et.
Hadi görüşürüz.
Maşallah. Maşallah. Abi biz buraya ne yollarla geldik biliyor musun? Öyle yarı yolda bırakamazsın beni. Kaç kilometre arabamız? on bir.
Araba hava araba hava yapacak on bir kilometrede.
Kağıdımızı verelim.
Buyurun.
Ruhsat alabilir miyim?
Bu
Şase kontrol için.
mantıklı ama başka araçla da çıkabiliriz.
Aslında tavan şimdi belli oluyor.
Sana bir şey diyeyim mi? Vallahi bu arabanın arkasına oturacaksın. Beni tamamen çekme. Zaten kısayım, psikolojim bozuldu.
Seviyoruz kediyi.
Abi cami ne tarafta? Sağ olun.
Şükür namazı mı kılacaksın?
Cuma namazı kardeşim.
Şimdi arkadaşlar bu arabanın fiyatı, hani donanımları falan fazla geliyor ya, bu arabanın ham fiyatı Passat'tan daha pahalı. Yani senin Passat'tan pahalı bu araba.
Aynen araştırdık. Bu araba otomobil ruhsatlı olsa bir milyon dört yüz lira falan fiyatı olur.
Evet, Passat'ta bir milyon üç yüz, bir milyon iki yüz seksen o civarlarda. E, aslına bakarsanız Passat'ta daha pahalı bir Caddy. Ö T V düşük olduğu için fiyatı uygun kalıyor arkadaşlar. E, iki sıfır yoksa bir Passat aldığınızda zaten fiyatlar uçuyor biliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun, kazasız belasız inşallah kilometre yaparlar.
Allah razı olsun.
E, şerit takibi çok merak ediyorum bu halde nasıl çalışacak diye.
Klimalı Broadway.
Aynen, deneyelim onu.
He dene dene. Devirsiz kullanın dedi ya. Nasıl bir şey başaracağız bilmiyorum. Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Mazot almayacağım. Niye biliyor musun? Sen devirsiz kullan diye. Sen bu arabayı Adapazarı'na çok rahat götürürsün.
Aynen, seksen kilometre giderim.
seksen.
Yakıt ibresi çok ince bir çizgi halinde.
Arkadaş.
Aa, Sakaryaspor yazıyor. Kardeşim. Lan aynasını vuracaksın.
Ne aynası oğlum ya?
Sana yemin ederim aynayı sıyırdı.
Lan o aynada değil, kamyon aynası kadar var.
Kalabalık nereye gidiyorsa cami oradadır.
Minaresi var. Bilir misin?
<laughs>
Kilise gibi değil. Minaresi olur caminin.
Bu mu cami? Burası mı? Arkadaşlar işte şunun tadı çok ayrı oluyor. Şurada on iki kilometre.
Passat'ı aldığımızda çok karambole oldu oğlum.
Evet ben...
Passat'ı aldık. Arabayı hiç görmedik. Parasını yatırdık.
Ara...
Arabayı hala görmedik. Oğuzhan diyor ki oğlum gel alalım arabayı ya diyorum. Bırak adam.
Ortası çok güzelmiş yani, çok ferah biliyor musun? Buraya telefonunu, eşyanı.
Şuranın genişliği değil mi?
Aynen, elleme beni de. Evet arkadaşlar, Nihat'ı arkaya attım. Biraz da ben süreyim bakalım. Arkadaşlar sonunda aracımızı çıkardık. Şöyle bir yemeğe geldik. Sabahtan beri açız ve perişan haldeyiz. Ama mutlu sona ulaştık.
Nihat'cığım kesene bereket. Arkadaşlar Sakarya'ya dönüşümüze başlıyoruz. Şöyle Shell'den mazotumuzu aldık. Ve Caddy'ye geçiyorum. Aslında aracı dışarıdan ben sizlere daha önce göstermedim. Yani açık alanda. Şöyle bir bakın. Cam tavan aracı tabii farklı gösteriyor yani, onu size söyleyebilirim. Arkadaşlar arabamızı aldık, dönüyoruz. Yemeğimizi yedik. E, gayet güzel bir şekilde işlerimizi hallettik. Artık dönüş yolundayız. Sakarya'ya doğru ilerliyoruz. Şarjım biraz az kaldı. O yüzden aracı şarj taktığımda devam ettireceğim görüntüyü. Şu an için Caddy ile yolculuk güzel geçiyor. Zaten Caddy ile çok fazla videomuz var. Hani incelemesini falan merak eden olursa oradan da izleyebilir. İlerleyen zamanda da bizler de bir video çekebiliriz belki de. Yakında cam filmi olacak. Onun da bir görüntüsünü, videosunu çekmeye çalışacağım. LLumar'da bir cam filmi yapacağız. Ben sizlere ilerleyen zamanda aktarırım. Tekrar görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sıra bende. Telefonumu bağladım şöyle bir. Sürüşümüze başlayalım bakalım. Evet, Apple CarPlay'de telefonumu bağlayıp böyle güzel bir görüntü oluşmasını da istiyorum. Buradan takip ederiz. Hem müziklerimizi açarız. Şöyle haritamızı da bağlarız. Bayağı kullanışlı oluyor. Şöyle bir tesiste durduk. Hem dinlenmek hem de şöyle gün ışığında güzelce incelemek istedik. İstanbul'da çok rahat olmuyor. Maşallah çok güzel duruyor. Dolu paketin bir farklılığı var. Ama herkes şu alt taraftaki panjuru beğenmiyor. Bilmiyorum sizler ne düşünüyorsunuz? Çoğu gören bu panjuru beğenmedi. Arkadaşlar birkaç işimiz vardı. Onları hallettik. Aracın yanına geldik. Bu aracın stoplarını çok beğeniyorum. Çok güzel gözüküyor. Frene basıp. Çalışması çok kibar. Hani iki bin dizel böyle sallantılı çalışır gibi düşünebilirsiniz. Artık videonun sonuna doğru geliyoruz. Park ettiğimde aracı görüntüyü alır. Nihat'la beraber bitiririz. Evet arkadaşlar, güzel Sakarya'mıza geldik. Evet, malzemelerimi toparlıyorum. Şöyle yavaşça kaçalım bakalım, Nihat'ın yanına gidelim. Tekrar sabah başladığımız yere geri döndük. Ancak yanımızda ekstra bir araç var. Arkadaşlar artık videoyu kapatıyoruz. Nihat tekrar hayırlı olsun. Aynen, bayağı yorulduk. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize dikkat edin. Hepinizi çok seviyoruz. Beni görmesiniz de.